Selam dostlar, iOS 26.0.1 yazılım güncellemesi halka açık bir şekilde yayınlandı. Güncelleme boyutuna baktığımızda ise 2 GB 900 MB'lık bir boyutu var. Bu tabii ki de modelden modele değişebilir. Biraz daha yüksek, biraz daha az olabilir. Bu herhangi bir sorun değil. Ayarlar, genel ve yazılım güncellemeyi kontrol ederek bu güncellemeyi indirip kurabilirsiniz. Bu güncellemeyi kimler yüklemeli? Bu konuda da değineceğim tabii ki de. Eğer sizler iOS 26 yazılım güncellemesini yüklemişseniz mutlaka 26.0.1 yazılım güncellemesini de yüklemeyi unutmayın. Çünkü bu güncelleme hata düzeltme güncellemesi ve telefonun içerisindeki yaşanan sorunları tamamen düzeltmek için yayınlanmış bir güncelleme. Bununla beraber tabii ki de iOS 18.7.1 yazılım güncellemesi de yayınlandı. Eğer sizler iOS 18'i kullanıyorsanız telefonunuzdaki güncelleme ayarlarını kontrol ederek o güncellemeyi de telefonunuzda yükleyebilirsiniz. Güncellemenin ana konuna baktığımızda ise şu anda ben 16 Pro'da kurduğum gerekli tüm testleri gerçekleştirdim. Evet, bazı hatalar giderilmiş. Halihazırda bazı hatalar da devam ediyor. Şimdi bu güncelleme ilk başta iPhone 17 serisi için geldi. iPhone 17 serisinde ben ilk 17 Pro aldığımda zaten bunu dile getirmiştim. Yan odaya gittiğim andan itibaren Wi-Fi bağlantısı kesiliyordu ve Bluetooth bağlantısı da araba üzerinde, yani CarPlay'e bağlıyken sürekli kesilmeler mevcuttu. Bu Apple hızlı bir şekilde farkına vardı ve direkt bir güncelleme ile çözebileceğini düşünmüş ve bunun için 17 serisi için tabii ki de Wi-Fi ve Bluetooth bağlantısı kesildiği için gönderilmiş bir güncelleme. Diğer bir güncelleme ise iOS 26 yazılım güncellemesini kuran herkes için geçerli. Tabii ki de şebeke kısmı ve arama kısmı, tabii ki de bağlantı kısımları. Örnek veriyorum, siz iOS 26 yazılım güncellemesini telefonunuza yüklediniz, sürekli şebeke ve bağlantısında sorun yaşıyorsunuz. Şebekeniz var ama arama yapamıyorsunuz veya şebekeniz yok, hiç arama yapamıyorsunuz. Çünkü bazen Wi-Fi üzerinde de arama yapmanız gerekiyor ama iOS 26 yazılım güncellemesi buna izin vermiyordu. Bu güncellemede bununla beraber sorun tamamen çözülecektir. Şimdi ben 16 serisinde bu güncellemeyi kurdum. Yani şebeke üzerinde herhangi bir sorun yaşamıyorum. Wi-Fi kısmında da herhangi bir sorun yaşamıyorum. Bu sorun bende bir nevi giderildiğini söyleyebilirim. Sizler bu yazılım güncellemeyi kurduktan sonra hala şebeke ve Wi-Fi sorunu yaşıyor musunuz, yaşamıyor musunuz? Yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtmenizi bekliyorum. Diğer bir yazılım güncelleme ise, yani üçüncü bir konu olarak baktım dese iPhone 17 Air ve 17 Pro modelleri tabii ki de ışık koşullarında çekilen fotoğraflarda, yani yapay zeka. Apple ne kadar yazılım güncellemeyi gönderirse göndersin yapay zeka gerçekten hala, yani fotoğraflardaki nesne kaldırma hala berbat bir şekilde çalışıyor. Bu güncellemeden sonra 16 üzerinde denemeler yaptım.
Yani hala aynı ama bunu özellikle iPhone 17 için göndermiş. İşte olgular olması için. Ben daha denemedim 17 için. 17 için de deneyeceğim. Tahminen fikrim aynıdır. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Dördüncü bir konuya geldiğimizde ise iOS 26 yazılım güncellemenin programlarını, yani uygulamalarını şeffaf modda kullandığınızda bir boşluk kalıyordu. Bu güncellemeden sonra tabii ki de 16 serisinde ben denedim. Bu sorun giderilmiş. Giderilmeyen sorunlardan bir tanesi batarya kısmı. Hala bataryalar çok hızlı bir şekilde şarj tükettiğini söyleyebilirim. 3 dakikada %1 şarj yediğini söyleyebilirim. Çünkü ağır işlemler yaptığım zaman gerçekten 3 dakika 4 dakikada bir %1 şarj hemen hızlı bir şekilde eritiyor. Bu da iOS 26 yazılım güncellemesinin kötü yanlarından bir tanesi. iOS 26.0.1 yazılım güncellemenin teknik özellikleri bunlardı. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.